Biz burada e, hani dijital güvenlik alanından baktığımızda önümüzdeki beş yıl içerisinde e, yapay zekanın e, daha çok bizi nasıl zorlayacağını, şu an mesela e, şey haberleri okuyoruz. Yapay zeka ile birlikte e, Tom Cruise'un yerine birileri e, konuşma yaptı. İşte Trump'ın yerine yapay zeka ile farklı bir e, cümleler kuruldu şeklinde. Bunların da doğrulaması için e, donanımsal güvenlik modülleri üreticileri olarak da burada biz integrity, yani bu değiştirilmez kısmını ya da e, bu bütünlüğü sağlamayla alakalı çalışmalar bulunuyoruz. Bu taraf bizim için önemli. E, aynı zamanda A P I diyoruz dedik. A P I tarafındaki çok fazla bu e, çok fazla birlikte çalışmayla birlikte haliyle e, A P I güvenliği de bir önem arz etmiş oluyor. E, multi faktör, çok doğru, doğrulamanın kimlik doğrulaması gibi e, konularda düşündüğümüzde burada bir e, önümüzdeki beş yılda bunu görüyorum. Ama fintech e, şu an açık inovasyonla birlikte e, finansal teknolojiler, açık bankacılık, dijital bankacılık bunlar e, ve özellikle trendin mobil uygulamalara gitmesiyle birlikte e, çok fazla bu tarafta bir kayma olduğunu gördük. Mobil uygulama güvenliği de bizim bakış açımızla önemli bir e, alan olarak görmekteyiz.